Terazi burcu ve Başak burcu uyumu. Yan yana olan burçlar birbirlerini anlamakta epeyce zorlanırlar, bu yüzden terazi ve Başak birlikteliğinde tarafların birbirinden öğrenebilecekleri çok şey vardır. Bu yüzden sabırlı olmak gerekir. Teraziler başakları fazla eleştirel, huzursuz ve daha muhafazakar bulabilirler. Halbuki teraziler güzel olan şeylere, yumuşaklığa ve uyuma önem verirlerken, başaklar aşırı çalışkan ve saflık yanlısı tavırları ile terazilerin canlarını sıkabilirler. Halbuki iki burç da detaylarda çok şey görebilen, zarif yaratılıştadır ve bu ortak yön içinde bir arada olmaktan keyif duyabilirler. Eğer başaklar biraz daha uyumlu ve daha az eleştirel olabilirlerse, bir arada olmak kolaylaşacaktır. Teraziler başaklara yeteneklerini nasıl somut hale dönüştürebilecekleri konusunda yardımcı olabilirler. Başaklar her şeyi çok ciddiye almadıkları sürece, terazinin tarafsız ve çok daha özgür yaklaşımından endişe duymamayı öğrenmelidirler. Ancak bu beraberlik her alanda epeyce zordur ve mutlaka iki tarafın da astrolojik haritalarında diğer desteklere ihtiyaç olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.